Merhabalar, bu bir açıklama kısmı olsun. Ben bu arkadaşı defalarca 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 anlatmama rağmen bu arkadaş hiçbirisini dinlemeyip kendi kafasına göre iş yaptığı için ben bu videoda birazcık sinirlenmiş olabilirim. O yüzden bunu baz alarak yorum yaparsanız çok memnun olurum. İyi seyirler. Hepinize merhabalar. Yeni bir pazar çillemesi videosuyla beraberiz. Bu videoda Discord'daki bir arkadaşımızın kamelyan vurmuyor, kamelyan vurmuyor, kamelyan vurmuyor ve kamelyan vurmuyor şikayetleri üzerine kendisinin hesabına girdim ve kendisinin hesabını inceleyeceğim. Neleri yanlış yapmış, neleri doğru yapmış, neleri yapmalı, neleri yapmamalı konusunu içeren bir video bu. Şimdi Sanhua'nın silahını görüyorsunuz, seksen seviye, Sanhua da seksen seviye. Sizin oyunda yapmanız gereken dört farklı şey var. bir. Karakterin seviyesi. iki. Silahın seviyesi. üç. Skill'lerin seviyesi. Ve dört. Ekolar. Yani ekoları en son yapacaksınız. Siz karakterinizin bu saydığım ilk üçünü yapmadan istediğiniz kadar iyi eko takın. Sizin karakteriniz vurmayacaktır. Yani bu ilk üçünü hallettikten sonra ekoları yapmanız gerekiyor. Arkadaş e, birincil olarak skill seviyeleri hiç yok. Hepsi beş, beş, dört falan. Üsttekilerin hiçbirisini açmamış. Onları görüyorsunuz zaten. Skill'leri kasarken böyle hepsini aynı anda açmayın. Karakter en fazla neyi kullanıyorsa onu açın. Mesela D P S'lerde genel olarak hepsini böyle sırayla açmanız doğal olabilir. Eğer support, e, sub D P S bu karakterleri kasıyorsanız en fazla kullandığı skill'e, yani mesela atıyorum sen Shorekeeper kullanıyorsun. En fazla ultiye açacaksın. Yani diğerlerin hepsi bir olsa bile olur. Shorekeeper'da mesela direkt ultiyi onlamaya çalışın. Yani mesela Camellia kullanıyorsun sen. Şu Camelia'nın en üstündeki boş niye mesela?
Merhabalar, kısa bir bölüyorum ama hem bana destek olmak hem de yeni sponsorumuz VioraGames'e destek olmak için açıklamalarda bulunan referans linkimden kayıt olmanız yeterlidir. Sitede Wuthering Waves, Genshin Impact, Honkai Star Rail gibi oyunların pinlerini satın alabilir, aynı zamanda bir sürü farklı oyunun ürünlerine ulaşabilirsiniz. yedi yirmi dört canlı destek sunan güvenilir bir platform olan VioraGames'e desteklerinden ötürü buradan teşekkür ediyorum.
Şimdi Verina'ya geçelim. Sen Verina'da genel olarak ulti üzerine oynuyorsun. Yani ulti, forte ve E skill üzerine. Üsttekileri zaten açmamışsın. Ee, healing bonuslarını açmamışsın bir kere. Hani zaten bu karakter healing üzerine bir karakter. Heal'lama üzerine bir karakter. Hani sana seti, bunun seti sana atak veriyor.
Mesela Sanhua'da mesela sana basic attack damage veriyor. Sen önce Verina'dan bufflayacaksın kendini. Verina'yı alacaksın. Oradan kendini bufflayacaksın. Bak mesela Sanhua'nın setinde ne var? Oğlum Sanhua'da niye bu var? Sanhua'yı kasarken Moonlit Cloud. Neden? Çünkü Sanhua'nın oynanış tarzı diğer geçtiği karakteri bufflamak üzerine. Sen buna Moonlit Cloud takarsan outro skill'i attığında, yani diğer karaktere geçtiğinde, konsertonu fullleyip diğer karaktere geç, geçtiğinde geçtiğin karakteri bufflayan bir set bu. Zaten Sanhua'nın oynanış mekaniği de bunun üzerine olduğundan sen Camella'ya geçtiğinde onu bufflarsın. Burada Glacio damage takabilirsin üçlüklere veya eksiğin varsa enerji yenilemesi takabilirsin. Onun geri kalanlarda atak tak. Birileri de atak tak. En başa crit rate takman daha iyi. Çünkü silahın atak veriyor. Silahın eğer crit rate veya crit damage verseydi oraya ona göre takardın ama atak verdiği için crit rate takmalısın oraya. Birincisi bu. Şimdi ee, gördüğünüz üzere orada yazıyor ki outro skill diyor. Karakterin outro skill diyor. Sıradaki karakteri diyor atak buff'ı veriyor diyor. Yani sen Camella'ya geçtiğinde onun atağını bufflamış oluyorsun. Bir kuş, bir taşta iki kuş yani. Mesela Verina'ya bakalım. Verina'da neler var? Ee, oğlum bak. Gözünü seveyim bak. Niye defans taktın bu karaktere? Bu karakteri niye defans taktın? Ya bir de bunu on beş yapmışsın ya. Neden? Neden? Elinde mi yok? E, elinde de var. Ay delireceğim. Ay. Oğlum Spectro Damage ne alakalı? Ama yani <laughs> niye elinde yok mesela? Abi senin derdin karakterin vurmuyorsa, tamam mı? Senin derdin karakterin vurmuyor, karakterin vurmuyor diyorsun ya. Senin niye... Ay. Bak şimdi diyor ki burada Verina diyor sıradaki karakterin diyor canını diyor yüzde on dokuz yeniler diyor. Tamam mı? Burada anlaştık. Ve diyor ki bak bütün karakterlerin diyor damage'ını yüzde on beş arttırıyor diyor. Bütün hasarını yüzde on beş arttırıyor diyor. Yani sen Verina'nın seti zaten atak veriyor. Sen birisini heal'ladın. Sanhua'ya geçtin. Konsertosunu fullledin. Tamam mı? Bak bir daha göstereyim. Bak burada diyor ki heal'ladığı bütün herkesin diyor atağını yükseltir diyor. Bak tamam mı? Sen şimdi Sanhua'ya geçtin, atağın yüksek. Buradan da outro skill'ini kullandın. Daha da atağını yükselttin sıradaki karakterin. Yani hem Verina'dan hem Sanhua'dan atağını yükselttin bir kere. Bir de üstüne Sanhua'dan basic atağını da yükselttin.
Yani doğal olarak karakterin iki üç tane buff almış oluyor. Setleri sayesinde ve artı şeyin sayesinde. Ee, Sanhua'nın Ultrus sayesinde. Buff üstüne buff alıyorsun yani. Camella'nın ekoların için bir şey diyemeyeceğim. Bazı ekolarında yani şu anlık hepsi geçici bu arada. Bunları yeniden kasman gerekecek hepsini. Çünkü bazısında rate var, bazısında damage var, bazısında işte yani bir var bir yok, biri var biri yok. Hani bunları zaten değiştirmen lazım. Hepsinde çift crit alman lazım bir kere. Eğer hasarım iyi olsun diyorsan. Bunda mesela rate, ana stat rate altında damage var ama ikinci rate'in yok mesela. Burada damage var ama altında rate'in yok. Ondan sonra işte bunda mesela yok, bunda yok. Yani biri var biri yok, biri var biri yok. Hani önce bunları bir yenilemen lazım. Birazcık deneyelim bakalım. Ekoların az önce seviyesi vardı. Şu an yok. Sadece setlerini düzelttim. Başka hiçbir şey yapmadım. Buradan neye girelim? Vallahi karar veremedim de. Hadi şuna girelim. Bir hasar testi yapalım.
伊勢湖中の天。大グレンゲ。
花よ。よいしょ。気をつけましょうね。
日向ぼっ
この時間ですよ。
私の後ろに。配慮をしないで。
Bu konsert yenilemesi ne kadar zor.
乱れる花々よ。
Bak doksan iki K vurdu. Hani otuz iki K diyordun.
楽しませて。
Maksimum otuz iki diyordun. doksan iki vurdu.
種よ。
Bir de şimdi diğer takımlara bakalım. Ee, bu takımın varmış. Febi, Zani ve Verina takımın var. Gerçi sen yeni atmış oldun. Yani karakterlerin hepsinin doksan olması tabii bu noktada biraz şey oluyor, zor oluyor da. Yine de bunları her şeyden önce yapman lazım yani.
気をつけましょうね。
Önce karakterlerin hepsini doksan yapman lazım.
はい。
Bakalım yavaştan.
新発見があると いいですね。
Dur gerçi Verina'ya baktık ya. <clears throat> Febi'de hangi silah var? H P takmışsın. Niye H P var lan bunda? Ee, ha? Ha, başka silah yok. Okey. Yani o da olabilir tabii. Yani eline başka silah yoksa onu vermen çok bir şey diyemeyeceğim ona ya. Şu an kayıt sonrası edit yaparken fark ettim. Verina'daki silahı Febi ile değişebilirsin. Daha uyumlu olur. Bence. Şimdiki ekolara bakalım. Ekolar. Lan yeni mi? Abi Febi de yani niye Moonlit? Abi Febi'nin zaten bak. Ay. Abi Febi'nin amacı zaten şey vurmak bak. Ee, Frizzle vurmak. Sen niye Moonlit mesela? Koy Frizzle'ını, hem daha fazla Frizzle tetik şey yaparsın. Frizzle'ın daha güçlü olur. Yani Zani'yi daha iyi besler. Yani Abi Allah aşkına şu setlerin açıklamalarını okuyun. Bir de yirmi seviye yirmi seviye kasmışsın o ekoları ya. Abi git şunları Sanhua'ya ver. Tak şunu şöyle. Şunu da şöyle. Ay aman of. Bir dakika. Önce üçleri takalım. Ne var? O olmaz. Buraya da Glacio takarım. Ya da enerji. Neyse Glacio. Onu sonra kasarsın artık. Sonra buradan da bunlar zaten atak. Bunları da şöyle tak. Burayı da böyle yaptın. Şimdi Rover'ında ne var senin? <clears throat> seksen, seksen, yetmiş. Burada ne var? Crit damage olur. Enerji regen olabilir ama Aero Rover Healer olarak kullanıyorum galiba. Buraya Aero damage takabilirsin. Erozyon uyguluyor çünkü kendisi. Buradan işte can yenileme setinin Aero'sundan takabilirsin. Ya da enerji regen de kalabilir gerçi. O yüzden ya aslında çok problem değil o. Ya ama Aero'da takabilirsin dediğim gibi. Sen zaten enerji regen takmışsın. Abi yine çıktı bir yerden Spectro demiş. Allah'ım delireceğim bak. Ya abi ne alaka? Şimdi Zani'nin ekolara biraz bakalım. Ee, crit rate var. Ee, enerji regen var. Damage çıkmamış. Tamam, çift rate Spectro okey. Burada yine damage yok. Ee, okey. Atak rate yok burada da. Yani bunları da daha sonradan yenilemen daha iyi olur. Ama o bak. Bu ne? Yani bak iki tanesi üstten çıkmamış. Sen yani şurada neye güvendin mesela? Hadi atağı da çıkardın diyelim, on beş yaptın. Sana son ikide çift ardı ardına hem rate hem damage çıkaracağını nasıl yani? Son iki tanesinde hem rate'i hem damage'ı aynı anda çıkartacağını düşürüp nasıl yirmi beş yaptım onu ya? O kadar kaynak israfı ki şu an burası. Yani Allah'tan sonunda damage atmış yani. Yoksa çok büyük bir kayıp yani burası. Şuradan iki tane açacaksın mesela kasacağın zaman. Bunu on yapacaksın. Üstten iki tane açacaksın. İşine yarıyorsa yirmi beşe fullleyeceksin komple. Ama sen yani atıyorum bir tanesi mi işine yarıyor? O zaman teker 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 fullleyeceksin. Yani yaptığın çok büyük bir kaynak israfı. Hani hesabın ileriki noktalarda o kadar çok sıkıntı çekecek ki yani bu şekilde eko yaparsan eğer ileride hesabın çok zorlanacak. Bunu ben sana net söyleyeyim. Haritaya bakalım bir de. yirmi beş falan. Buraları çok açmamışsın.
Ha, yeni burayı bir açmışsın, yüz yapmışsın şurayı. Onun dışında burası da yirmi altı. Ee, burayı atlamış galiba direkt. Hiç oynamamış. Ee, oğlum hiçbir yeri mi açmadın? Bura bir altmış üç. on iki, sekiz var ya. Ya abi hiç oynamadın mı? Ne yaptın sen? Ben anlamadım ki yani. sekiz ne? Şurada iki tane sandık açsan yüzde on beş oluyor zaten ya. Yani hiç oynamamışsın ya. Ya tamam, bu hesabını güçlendirmekle ilgili çok bir şey değil ama e, sonuçta yani sen hesabına bir şeyler katmak için sürekli e, Asterite'a yani wish atmaya mahkumsun yani sonuçta. Bu kısımlarda abi şeyler duruyor daha ya. Bu, bunlar niye duruyor? Ya hadi sandıkları almaya üşendin. Ya şunları alsaydın bari ya. Yani sen he- bu hesabı güçlendirmek için sonuçta yeni çıkan karakterleri sürekli alacaksın ya. Ondan sonraki gün bana şey deme yani. Abi wish'im bitti, karakteri alacak şeyim yok falan deme. Bunları açmadan sen nasıl Asterite toplayacaksın da wish atacaksın? Ya zaten şu kısımdan açsan yüzde yüz oluyor harita. Şunları açsan yani yüzde yüz oluyor harita. <clears throat> Tavda ne kadar yaptın? Hiç yapmamışsın. Yani bunları yapsan olur mesela yani. Oğlum haftalıkları yaptın mı sen? Ulan haftalıkları da yapmamış. Oğlum o kadar eksiğin varken haftalık yapmamak nasıl bir lüks lan? Ya oğlum eksiğim var diyorsun, karakterim vurmuyor diyorsun, haftalıklarını yapmamışsın. Sen karakteri nasıl yükselteceksin? Dur ben senin yerine yapayım bekle. Sonra sen bunu unutacaksın, yapmayacaksın falan. Ben daha da deliririm. Onu ben yapayım iki dakika. Bak karakterlerin seviyesi az kalıyor diyor. Şu birincisi.
酒。私の後ろに。
Bu da ikincisi. Eko'yu da aldım. Şuraya gidelim. Şimdiki özet geçecek olursak. Şöyle durayım bakayım. Şimdi bu söyleyeceklerimi genel söylüyorum. Yani bu arkadaş için değil, bütün herkes için söylüyorum. Bu oyunda karakteri güçlendirmek için yapmanız gereken dört başlı şey var. Zaten söylemiştim. Karakterin seviyesi, silahın seviyesi, skill'lerin seviyesi ve ekolar. Yani ekoları en sona bırakıyoruz aslında.
あなたに対するイメージ。
Yani her şeyi yap- yapmamız lazım.
そうね。
Bu üç şeyi yaptıktan sonra ekoların ne kadar iyi olup olmadığı önemli oluyor.
温かな笑 顔の人かしら。
Bu üç, üçünü yaptıktan sonra ekolarınızın işte şu eksik bu eksik onları tamamlamaya başlamanız gerekiyor. Haritalarınızı açmanız gerekiyor çünkü biz Türk oyuncuları olarak çok fazla para yatırmıyoruz bu oyuna. Yani yatırıp alacak durumumuz olmuyor genelde. O yüzden çoğumuz free to play oynadığımızdan haritalardaki kaynakların hepsine ihtiyacımız oluyor. Bu arkadaşın gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey açık değil. Yarın öbür gün diyecek ki abi benim işim yok, şu karakteri çok istiyorum ya üf püf diyecek bana. Bunu dememek için ne yapıyoruz? Haritamızı komple açıyoruz. <laughs> Değil mi?
Önce bir haritayı komple açıyoruz. Zaten oynarken yani sen bu oyunda oynamak istiyorsan açık dünya keşfetmen gerekiyor. Yani sadece karakterlerini güçlendirip ne yapacaksın? Hani bunları bir yerde kullanman gerekiyor. Çık haritayı gez, bir şeyler yap yani. Yani bu oyunu ne için oynadığınız çok önemli. Yani sadece hikaye için oynuyorsanız okey, bir şey diyemeyeceğim. Ya o ya oğlum bunu açmışsın. Bunu açmışsın, tamam mı? Ya şunu niye almadın? Bunu niye almadın yani? Buraya kadar gelip dibinde...
どうか慎重に。
Ben sana başka hiçbir şey demiyorum çocuk ya.
あなた の そばにいると運 が良くなった気が。
Vallahi beni deli ettin. Pazar çillemesi dedim. Sinir krizi geçirdim burada ya. Allah Allah. Yeter, tamam, ben kapatıyorum. Hadi. Hadi bay bay.